Nefesle başlıyoruz meditasyona. Yavaş yavaş ilk nefesi alıyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Yavaş ilk nefesle başlıyoruz. Ve iki ve üç ve dört. Şimdi bütün bedeni yavaş yavaş gevşek bırak. Ellerin, yüzün, yüzünün kasları, sırtın, bacakların, bütün bedenin yavaş yavaş gevşediğini hisset. Rahatladığını hisset, sakinleştiğini hisset. Bütün bedeni rahat bırak. Düşüncelerini rahat bırak, zihnini rahat bırak, her zerreni rahat bırak şimdi. Kasların, omurgan rahat, zihnin, düşüncelerin rahat. Her zerren rahat, iyice gevşedin, iyice rahatladın, iyice sakinleştin, iyice bıraktın, iyice hafifledin. Her zerren iyice gevşedi. Düşüncelerin rahatladı, omurgan rahatladı, göğüs kafesin rahatladı. Her zerren rahatladı şimdi ve bembeyaz kocaman bir kuş hayal et. Parlak kanatları olan, dimdik duruşu, kendinden emin, güçlü, kudretli bir kuş hayal et. Ve sanki o kuşun bedenindesin. Kolların onun kanatları, gövden onun gövdesi, yüzün onun yüzü oluyor. Ve karşında uçsuz bucaksız, masmavi bir gökyüzü var. Şimdi o gökyüzüne doğru, Rabbime doğru, hayrına, huzuruna, şifasına doğru, yeni hayatına, bereket kapılarına doğru, alan olmaya doğru, korkularından arınmaya, huzura, şifaya, rahmete doğru, yukarı doğru uçtuğunu hayal et. O masmavi gökyüzünde durmadan özgürce daha yukarıya uçuyorsun. Ve daha yukarıya, Rahman katına, Rahim katına, erenler katına, şifa katına, durmadan daha yukarıya. Hiç durmadan daha yukarıya uçuyorsun, süzülüyorsun gökyüzünde. Büyük büyük daireler çiziyorsun. Göğüs kafesinde, zihninde, aura bedeninde, olmazların içinden geçiyorsun, korkularının arasından geçiyorsun, kıtlık bilincinden, acıtan anılarından, yokluktan, yaşadığın bütün kaygını anıların arasından geçip daha yukarıya, nurlar katına, erenler katına, şifa katına, varlığın çokluğun içine, Rabbimin sınırsız bereketinin hazinesinin ortasına doğru daha yukarıya, o bembeyaz onurlu kata, o şifanın rahmetin içine, onun ikramlarına, hazinesine doğru daha yukarıya ve daha yukarıya. Artık dünyevi hiçbir şey yok. Hiçliğin, boşluğun içinden geçiyorsun, daha yukarıya uçuyorsun.
Ve şimdi yavaşça o bembeyaz alana giriyor bedenin. Her yer ışıklar içinde. Her yer nurlar içinde şimdi. O bembeyaz bulutların üzerine bırakıyorsun bedenini, yeni doğmuş bir bebek gibi, ana rahmine düşmüş bir cenin gibi, saf temiz, çırılçıplak teslim oluyorsun Rabbime. Yeri göğü yaradan Rabbime, şifayı veren, yolu gösteren, kapıları açan Rabbime. Ey Rabbim, sen çok büyüksün. Her şeye kadirsin Allah'ım, görensin, bilensin, duyansın, şifasın, nursun, haksın, hüdasın. Allah'ım bu konu senin huzurunda. Kapıların açılmasına, engellerin kalkmasına, göğsünün şifasına, bereketle taçlanmasına, blokajlarından arınmasına, varlık bilincine uyumlanmasına, şifayı göğsüne almasına, şifayla yol almasına, evinin, hanesinin, yolunun, cüzdanının nurlanmasına, Halil İbrahim bereketini yoluna, hayrına, şifasına almasına, Rabbim beni aracı kıldıysan eğer, senin rızanla, duanla davet ediyorum ki tüm yükselmiş üstadları, tüm ışık elçilerini, tüm dua hadimlerini, ezanların şifasını, evliyaların duasını, yerin göğün hikmetini, Hazreti Kur'an'ın rahmetini davet ediyorum ki Rahman aşkına, Rahim aşkına, ezanlar aşkına, evliyalar aşkına, yirmi bir ihlasın hikmetinden, açık kapıların rahmetinden, hayra okunmuş dualardan, doksan dokuz isminden Rabbim vesile kıl ki bu kulunun bereket blokajları bertaraf olsun, yolu açılsın, engeli kalksın, biri bin olsun, bilerek bilmeyerek söylediği, bloke ettiği ne varsa şimdi şu anda hazmedemediği duygulardan, boğazında tıkanmış cümlelerden, ense kökündeki korku frekansından, sırtına aldığı bütün yüklerden aksın ve gitsin. Rabbim duysun, ezanlar şahit olsun. Yolu aydınlansın, yolculuğu şifalansın. Varlık bilincine uyumlanmayı, alan olmayı, hediyelerle, sürprizlerle taçlanmayı, işlerinin yolunda şükürle aktığı, artan çoğalan bereketle taçlandığı, şifanın yoluna huzur olup Rahman Rahim'in şifasıyla, bereketiyle taçlandığı günlerin vesilesi olsun ki Allah rızası için şimdi bu enerji bütün bedene akıyor. İyice rahatlatın bedeninizi ve sağ elinizi göğüs kafesinizin üzerine koyun ve içinizden kalp sesinizle ve kalbinizin en güçlü sesiyle tekrar edin. Şükür olsun, hamdolsun, varlık bilincine uyumlanıyorum.
Şükür olsun, hamdolsun Rabbimin Ya Rezzak ismiyle rızık kapılarından geçiyorum, rızkımı çoğaltıyorum. Şükür olsun, hamdolsun Rabbimin Ya Fettah ismi hikmeti vesilem oluyor. Hayırlı yeni kapılar yoluma, yolculuğuma açılıyor. Şükür olsun, hamdolsun Zülcelal vel İkram ismi hikmeti vesilem oluyor. Rabbimin ikramları sağıma, soluma, aşağıdan yukarıdan ömrüme akıyor. Şifayı her zerremde alıyor ve kabul ediyorum. Şükür olsun, hamdolsun gani gani akan rahmeti artık görüyorum, fark ediyorum. Şükreterek alıyor ve çoğaltıyorum. Değiştim, değişiyorum, iyileştim, iyileşiyorum. O sonsuz sınırsız hazineyi, Rabbimin bereketini, hayatın o rahmani geçişlerini, güzelliklerini, kahkahasını, neşesini, bolluğunu, bereketini, mucizelerini, varlığını, hikmetini yaşam alanıma sevgiyle kabul ediyorum. Bedenimde nefes alan her gözeneğe mühürlüyorum. Ben varlık içindeyim. Ben bolluk içindeyim. Ben bereket içindeyim. Yıldızımı yükselttim. Bereketimi çoğalttım. Rabbimin rahmetiyle yıkandım, nurlara uyandım. Bu enerji bütün bedenime aktı ve çoğaldı. Vücudumdaki suda, damarlarımdaki kanda, hücrelerimde, D N A'larımda varlıklı ve bereketli olmanın nasıl bir his olduğunu iliklerime kadar aldım, hücrelerimde kabul ettim. Şükrettim, hamd ettim. Bu enerjiyle yıkandım, yolculuğuma kabul ettim. Rahatlatın bedeninizi, rahatlatın enerjinizi, auranızda her zerrenizi. Ve bu meditasyonu yirmi bir gün aralıksız dinleyerek, ruhunuzda hissederek, gün içerisinde bereketle ilgili kelimelerinizi doğru seçerek, gülümseyerek varlık bilincine uyumlanmayı, bereket blokajlarınızı temizlemeyi, hayata aşkla, sevgiyle bakmayı unutmayın. Rabbime emanet olun. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Abone olmayı ve sevdiklerinize de yönetmeyi unutmayın. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.